Herkese merhaba. Bu haftaki videomuzu karavanla değil sahnemizde açıyoruz. Sezonun ilk işindeyiz. Soundcheck zamanı.
Döndük sahnelere.
Özlemişsin değil mi?
Çok özledim. Say, say, say.
O kadar çok özledik ki şu an karavan açıkçası gözümüzü görmüyor.
Du du du, du du. Say, say, say.
Karavan yapımı birazcık bekleyebilir.
Dışarıda değil mi? Önlerde çok sanki.
Çok teşekkürler, sağ olun. İzmir'de gün batımı. Size bugün biraz İzmir manzarası göstermek istiyoruz. Güneş çok güzel batıyor. Konak Saat Kulesi ve bir Beko.
Herkese merhabalar.
Efendim çok ilginç bir hafta geçirdik. Ee, canlı müzikle başladık. Böyle güzel görüşmeler de yaptık. Üstüne arabamıza durduğu yerde çarptılar. Ee, çok şükür karavana çarpmadılar, merak etmeyin. Şu an içinde bulunduğumuz araca çarptılar. E, çok enteresan bir kaza oldu. Biz evimizdeydik. Şangırtı mangırtı gümbürtü. <laughs> Akşam kendimizi yola bir attık. Ondan sonra baktık arabamıza vurmuşlar. Onun işlemleriyle uğraşırken bir baktık hafta sonu gelmiş ve biz yeni video çekememişiz. Karavanla ilgili bu hafta hiçbir şey yapamadık. Hiçbir şeye vaktimiz olmadı. Ee, bunu açıklamak için de ve hepiniz pazar günü bizden video beklediğiniz için şu an izlediğiniz <laughs> videoyu çekmeye karar verdik. Yapabilecek bir şey yok yani, şu an size biraz İzmir manzarası göstereceğiz.
İzmir'den gün batımı.
Önümüzdeki hafta tabii ki karavanımızla yeniden böyle güzel şeyler paylaşacağız. Ee, Onda da ilerleme kaydetmek istiyorduk bu hafta ama işte kamptan döndük. Bilmiyorum, nazar değdi herhalde. Çok fazla ilgi odağı olduk bu ara. Bilmiyorum. Pek böyle şeylere inanmayız ama ne bileyim, nazara inanmaya başladık sanki. Burası Kara, Karataş Lisesi'nin önü. Bakın burada meşhur bir lisemiz var.
Karataş Lisesi var.
Karataş Lisesi.
Çok eski buralar.
Burası oranın sahili.
Asansörü çok yakın zaten burası değil mi? Çok güzel.
İnsanlar burada sokağa çıkma yasağı başlayana kadar deniz kenarlarından ayrılmaz arkadaşlar.
Tramvay geldi. Var mı acaba?
Evet Bekocuğum, önümüzdeki hafta için bir planın var mı? Söylemek istediğin bir şey var mı?
Önümüzdeki hafta tuvalet...
Akşam güneşi sana vurdu bu arada.
Ha, sağ ol. Tuvalet montajını yapmamız lazım. Ee, sonra yandaki duvardaki dolapları monte edeceğim. Su tesisatını bağ- bağlayacağım aynı zamanda. Sonrasında inşallah elektrikçi bulursam da elektrikçiyi çağırıp, çünkü belli bir yere kadar artık çalışabiliyorum. Bir de işi uzmanına bırakmak istiyorum aslında. Birçok şeyi araştırdım ama ondan sonra şimdi öyle yapacağım. Elektrik tesisatını da yaptırmaya çalışacağım bu hafta. Yani karavan pozisyonuna geçmiş olacak büyük ihtimal diye düşünüyorum.
Ya aslında bitti sayılır gerçekten. Her şey demonte halde. Ee, montajda şu an tıkandık. Bekir'in yo- kronik yorgunluk sorunu olması da bizi biraz engelledi. Ee, endişe de ettik. Böyle tahlil mahlil yaptırdık. Bakın neden bu kadar yorgun diye. Onun da sonuçlarını bekliyoruz. Böyle her şey her bu haftaya toplanmış gibi oldu. O yüzden bir duraksama yaşıyoruz arkadaşlar.
Çok güzel. Manzarayı kaçırma.
Çekelim.
Çok güzel.
Burası Göztepe. Birazdan köprünün altından geçeceğiz. Meşhur Göztepe Köprüsü'nü göreceksiniz. Evet, köprünün altından da geçtik. Deniz manzaramız az sonra sona ereceği için bu videoyu da artık kapatma vakti gelmiştir diye düşünüyorum. Önümüzdeki hafta karavanla ilgili yeni gelişmelerle sizlerle olacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.